İki kulak, bir burun, konuşmadan anlar söz. Cevap insan. Kışın giyer, yazın çıkarır, her zaman yerini korur. Cevap kar. Gündüz yatakta, gece ayakta, herkese ışık tutar ama dokunulmaz. Cevap sokak lambası. Hepimizden uzun, boyu hiç uzamıyor. Cevap yol. Ne ayakları var ne kanatları ama her yere gider. Rüzgar. Daima ileri gider ama bir yere varamaz. Saat. Benim adım çok tatlıdır ama beni kimse yiyemez. Cevap balık. Gözleri var görmez, kulakları var duymaz. Cevap maske. Beni yiyen herkesi ağlatırım ama aslında zararım yok. Soğan. Ne kadar çok alırsanız o kadar büyür. Çukur. Dört köşesi var ama yuvarlanmaz. Masa. Hiç konuşmaz ama her şeyi anlatır. Kitap. Ne kadar büyük olursa o kadar az şey taşır. Bulut. Beni her gün kaybedersiniz ama her sabah geri gelirim. Cevap zaman. Bir evde yaşar ama evin sahibi değildir. Cevap anahtar. Gündüz saklanır, gece çıkar ama hiç yürüyemez. Cevap ay. Görünmez ama etrafınızdadır. Onu hissetmeden yaşayamazsınız. Hava. Kırmızı giymeyi sever ama hiç üşümez. Domates. Kafası var, vücudu yok ama düşünür. Zeka. Gözleri yok ama görür, kulakları yok ama duyar. Hayal gücü. Her şeyi taşır ama kendi ağırlığı hiç yoktur. Cevap bulut. Bütün duvarları gezer ama asla düşmez. Cevap örümcek. Karanlık bir yerden gelir, size yol gösterir. Lamba. Bir kere dokunursun, her şeyi açar. Cevap anahtar. Gündüz herkesle gezer, gece yalnızdır. Gölge. Her yerde vardır ama görülmez. Ses. Ne yersen ye hep orada kalır. Diş. Hangi hayvan her zaman elini cebine sokar? Cevap kanguru. Ne kadar çok kırarsanız o kadar küçük olur. Cevap yumurta. Kapıyı açar ama kendi hareket etmez. Kilit. Bir var bir yok, hep göz kırpar. Yıldız. Üzerinden ne geçerse geçsin hep sabit kalır. Köprü. Her gün büyür ama asla tam dolmaz. Takvim. Su içinde doğar, suya düşerse ölür. Mum. Herkesin elinde gezer ama sahibi hep aynıdır. İsim. Beni her gün görürsünüz ama dokunamazsınız. Güneş. Hiç konuşmaz ama sürekli şikayet eder. Cevap rüzgar. Bütün gün çalışır ama hiç yorulmaz. Saat. Kimse beni sevmez ama beni herkes bir gün çağırır. Hastalık. Beni her gün öldürürsünüz ama ertesi sabah geri dönerim. Uyku. Herkesin kullandığı ama kimsenin görmediği. Cevap elektrik. Sizi taşır ama ayakları yoktur. Araba. Ne kadar çok paylaşılırsa o kadar çok artar. Sevgi. Beni ne kadar çok yazarsanız o kadar azalırım. Cevap kalem ucu. Bütün duvarları boyar ama kendi renk değiştirmez. Fırça. Hangi dağ yürür? Cevap karınca dağı.
Kışın donan, yazın koşan. Cevap nehir. Hangi taş hiçbir zaman yerinden oynamaz? Mezar taşı. Hangi şey açıldıkça küçülür? Cevap para cüzdanı. Bir adamın şapkasını çıkarınca hayatı değişiyor. Neden? Cevap çünkü cellat şapkayı kafasından çıkarıp idam ediyor. Hangi ay insanlar daha az konuşur? Cevap Şubat, çünkü günleri daha kısadır. Üzerinde saatlerce çalışılır ama asla düzgün olmaz. Devlet bürokrasisi. Parası olan herkes bunu alır ama kullanan asla göremez. Cevap tabut. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çirkinleşir. Cevap ellerin. Dişleri vardır ama yemek yemez nedir? İki kişi tarafından tutulur ama bir kişi tarafından kullanılır. Cevap tabut. Ne kadar kesersen o kadar büyür. Saç. Hangi hayvanın kuyruğu yoktur? Balık, yüzgeç kuyruğa benzer ama gerçek anlamda kuyruk değildir. Ne kadar yersen o kadar küçülürsün. Cevap sabır. Hiç konuşmaz ama her şeyi açıklar. Cevap ayna. Bir oda dolusu insanın içindeyken kimseye görünmez. Nedir? Cevap sessizlik. Asla geri vermez ama her zaman alır. Borç. Hangi insan her gün aynı şeyi söyler? Cevap trafik anonsçusu. Gece herkesin peşinden koşar ama sabah ortadan kaybolur. Gölge. Hangi kelimeyi ne kadar çok söylersen o kadar çok kısalır. Kısa. Dışarıdan serttir ama içi hep sıvıdır. Cevap Hindistan cevizi. Birinin ona dokunmasını ister ama kimse ona dokunmaktan hoşlanmaz. Elektrik çiti. Sürekli konuşur ama hiçbir şey söylemez. Cevap reklamlar. Ne kadar çok alırsan o kadar hafiflersin. Nefes. Dünyanın en temiz nesnesi nedir? Sabun. Çünkü kendi kendini temizler. Hangi içecek asla içilmez? Şaka çayı, çünkü şaka yapılmıştır. Hangi şey durduğu yerde değer kazanır? Cevap antika. Beni her gün alırsınız ama hep geri verirsiniz. Cevap hangi insan asla adil değildir? Cevap hakem. Çünkü her zaman bir tarafı seçer. Hangi bina insanları ürkütür? Mahkeme. Hangi hayvan her zaman çılgınca hareket eder? Cevap maymun. Hiçbir şey yokken bile hep doludur. Nedir? Umut. İçeri girmeden önce herkes önünde durur. Nedir? Cevap kapı. Hangi kuşu duymak asla mümkün değildir? Cevap resimdeki kuş. Kendine zarar vermeden insanlara asla yardım edemez. Cevap mum. Hangi hayvan tüm dünyayı yönetir? Tavuk yumurta üzerinden insanları kontrol eder. Beni ne kadar temizlersen o kadar çok kirlenirim. Silgi. Üzerinden defalarca geçilir ama hiç aşınmaz. Zihin, düşünceler sayesinde. Hangi şey hem tutar hem düşürür? Telefon. Elde tutulur ama yere düşer. Hangi hayvan diğerlerinden daha zekidir? Cevap insan.
Ne kadar çok seversem o kadar zarar görürüm. Cevap ateş. Kime dokunursan dokun her zaman iz bırakır. Aşk. Hangi şey hem temizdir hem pis? Araba. Dışarıdan kirli görünebilir ama motoru temizdir. Bir ağaç her gün biraz daha küçülür. Neden? Çünkü kesiliyordur. Hangi şey hem ağır hem hafiftir? Vicdan. Beni ne kadar kullanırsanız o kadar az alırsınız. Cevap sessizlik. Hangi şey her zaman yukarı çıkmak ister? Balon. Ne kadar büyürsen o kadar küçülürsün. Çocukluk. Ne kadar verirsen o kadar çok geri alırsın. Sevgi. Her gün çalışır ama asla tatile gitmez. Asansör. Hangi dağ asla yükselmez? Yukarı çıkarken sizi yükselten, aşağı inerken alçaltan şey nedir? Hangi şey ışığı yutar ama asla geri vermez? Hangi hayvan sabaha kadar hep ayakta kalır? Bütün dünyayı gezer ama bir köşede durur. Hangi su içilemez? Hangi şey daha fazla paylaştıkça daha çok artar? Sevgi. Hangi ağaç meyve vermez? Hangi şey asla aynı yere iki kez